Teşekkür ediyoruz geldiğin için valla.
Rica ederim, ne demek.
Üçüncü kez ağırlıyoruz Çağatay'ı bu sezon ama e, çünkü şarkısı olay. E, kendisi de olay. E, ve
Ne oldu şimdi, yayından kaldırılmış?
Evet.
bir anlat bakayım şu meseleye. Nedir bu YouTube?
Ya şimdi YouTube yasaklamadı aslında.
Niye yasakladı senin klibini?
Şöyle bir şey var. Biz e, teliflerinde her şeyle birlikte bütün haklarını aldık biz. E, burada Anna Aref'in bir suçu yok. Anna Aref adına açılmış bir e, YouTube hesabı olarak e, birisi fake bir telif atmış ve beş yüz mailden atmışlar bunu.
Hmm.
Bu programla yapılmış bir şey yani, onu da bulduk falan.
He. Kim olabilir? Kim buldunuz mu onu, kim olabilir?
E, ya bulduk tabii ki de, aynen.
Kimmiş?
Ya onu burada söylemek olmaz da.
Öyle mi?
Aynen.
Hmm.
Yani ne, bir müzik sektöründen mi? Senin rakibin mi?
Yok müzik sektör yok yok yok.
Sana gıcık olan biri mi?
E, müzik sektöründen olan birisi değil.
Eski arkadaşın falan mı? Seni çekemeyen biri mi?
Yok, hiç tanımadığım birisi ve adam böyle diyor işte, e, denedim falan, bir denemek için yaptım diyor.
Ha, oluyormuş diye.
O benimki patladı.
<laughs> Bak.
Ben bende niye patlatıyor ben onu anlamadım.
Ha, ben şimdi iddiasını anlayamadım sadece.
He, olay olacağını bildiği için demek.
Şimdi bu şarkının e, bestesi mi çalıntı, neresi çalıntı anlamadım ben.
Ya şimdi şöyle bir şey var.
Ne iddia ediyor yani?
E, recording haklarını kullandım. Anna Aref'in.
Ne demek recording hakları? Ne, nedir yani?
Yani altyapıda hani enstrümantal çalıyor ya.
Tamam. Şimdi o bölüm, e, Anna Aref'in o bölümünü e, verelim arkadaşlar. Çünkü bak şimdi o orijinal İsrailli grup galiba değil mi?
Evet, İsrail.
Anna Aref İsrailli grup. Ve e, oradaki e, bak şarkı bu değil mi?
Evet.
Aynı şarkı.
E, aynı bu. E.
Aynen.
Melodi aynı zaten.
Evet.
Sen de buna itiraz etmiyorsun.
Yok, hayır.
He.
Bunu zaten e, şarkı yayınlandığı zaman bile şarkının altında yazıyordu bu.
Tamam. Evet.
Anna Aref diye.
Tamam. Yani bunu o zaman bestesi onlara ait.
Evet. Yok, bestesi hayır. Bestesi Güllü'ye ait ya. Hani Güllü'nün söylediği her şeyim oldu Mehmet Ali Sezer'e ait.
Aa bak Güllü'ye bak. Güllü işte patladın. Dün şikayet ediyordum.
Yani şu an dinlediğiniz daha
<laughs>
Bak.
arabesk tarzı. bin
Abi ben
Bak bu
dokuz yüz
çok...
şarkı.
doksan beşte yani alınmış bir şey. Yani ben bizim olanı tekrardan Türkiye'ye getirdim diye hırsız oldum.
Bitti işte.
He.
Niye ama sen adamların ismini yazmışsın. Ona bakarsan e, dün e, şey Eyo Eyo Meyo Meyo var ya.
İsmini yazdım.
Kosovalı bir şarkıcı söylemiş o şarkıyı da.
Evet.
Ya zaten bu müzik piyasasında olan bir şey yani.
Oradan Arak.
Bütün herkes melodi alıp şey yapabiliyor. Ama tabii ki şöyle bir şey var. Telif ücretlerinizi vermeniz gerekiyor.
Sen verdin mi?
Tabii ki de verdim. Yani
He.
E peki niye kaldırıldı o zaman?
vermesem şu an şöyle bir şey var.
Telif ücretini verdin. Adamın adını da yazdın.
Şu an şarkı kaldırılmadı. Şarkı askıya alındı. İnceleniyor şu an.
Peki tekrar bir gün sonra konacak dedin dün şeyde. Bugün kondu mu?
Evet ya, prosedürler dolayısıyla e, işte YouTube'un öyle prosedürleri varmış.
Yok. He. Hı hı.
E, şimdi şöyle bir şey var. YouTube çok büyük bir platform. Hani milyarlarca insan şey yapıyor, kullanıyor.
Evet. Doğru.
Hani Nasıl söyleyeyim size? E, o kadar çok günde bir sürü telif geliyor yani.
Doğru. On, ha.
Robot koyuyorlar yani bilgisayarın başına. O yüzden incelemesi bir zor oluyor yani açıkçası.
Hı hı.
Peki çok özür dilerim. Cengiz, şeyi çok merak ettim. Bunun Güllü'nün okuduğu bölümünü, yani Güllü'den almış öbürkülerde.
Aynen.
Ya şu Güllü'nün okuduğu kısmını bir dinle, dinleyemez miyiz ya?
Görelim arkadaşlar. Ha, var var o da var o da var.
Direkt okuduğu kısmı, aranamesini değil de çok merak ettim. Güllü patladın, direkt düet yapıyorsunuz.
Bak.
Dedim sana dün düet dedim, kendi şarkın çıktı.
Bak. Bu bu. Şimdi bak benzeyen yer bak.
Ama şimdi şöyle bir şey var. Bunu e, içeriden hızlandırabiliyorlar mı?
Ha hızlan e, yok yapamayız.
Hızlandırabiliyor. Yapılmıyor mu?
Sen bayağı bir şey yapalım falan.
Metronomu şey yapıyorsun.
Yok.
<laughs>
Hayır, e, hızlanırsa anla, anlaşılacak demek istiyor.
Anladım anladım. Hızlandırırsa senin şarkın ne kadar...
Onlar sadece B P M'ini yükseltmişler. E, biraz böyle reggae tarzı yapmışlar ama yani Mehmet Ali Sezer'den bildiğin.
İsrailli e, onlar acaba telif ödedi mi? Güllü'nün bundan haberi yoktur biliyor musun? Güllü de şu an bizden öğreniyordur bunu.
İşte ya şimdi olay Güllü ablayla alakası olan bir şey değil.
Evet.
Çünkü besteci Mehmet Ali Sezer.
Mehmet. Aynen.
Tamam da Güllü abla meşhur ettim.
Güllü seslendirdiği için tabii bu şarkıyı.
Güllü söylemeseydi nereden bilecektik onun bestesini? O yüzden Güllü'ye hak doğdu burada.
E tabi orası da
<laughs> Güllü.
<laughs> Güllü'ye hak doğdu.
Şimdi ama bir de şöyle bir şey var. Mesela o İsrailli şarkıyı ben dinledim. Kliplerini de e, izledim çocukların. E, sadece o bölüm benziyor zaten. Değil mi ya?
E zaten
zaten
Sadece
ama
orası.
sadece o.
o bölümde de o şarkının bütününü almışlar.
Ama şimdi şarkının can alıcı, şarkının can alıcı noktası orası zaten.
Ha devamı ama ne? Ee.
Hayır, bir de bir şey daha söyleyeceğim. Bunlar ne yapmışlar biliyor musun? Şarkının bu mesela aranamesi. Adam şeyde de onu kullanıyor. Şam bölümünde de.
Bak biraz hızlandırdılar. Bak bir, bir tık hızlandı şarkı.
Lay lay lay.
Bu arabesk versiyonu.
Vay vay, Güllü'ye bak.
Bak.
Yani ben ee,
Bak Güllü'yle konuşuyor arkadaşlar.
Abi Güllü'nün tamam, Güllü'nün hakkı doğdu.
Şu an Güllü'nün haberi yok. Güllü'nün haberi yok oğlum.
Güllü ya, ya abi resmen kızın şarkısı çalınmış.
Hop. İsrailliler çalıyor.
Evet.
Çağatay da İsraillilere telifi ödeyerek alıp ha, pardon.
hayır, İsraillere telif ödemem gerekmiyor. Çünkü şöyle bir şey var. Onlar zaten Mehmet Ali Sezer'e ödememiş. Ben Mehmet Ali Sezer'e ödüyorum.
Ha sen Mehmet Ali Sezer'e ödedin.
Ha, sen diyorsun ki ben sizi tanımıyorum diyorsun.
Adamlar çalmış ki.
Ben esas sahibini ödüyorum diyorsun.
Tabii ki de.
Doğru yapıyorsun.
Yani şimdi şöyle bir şey var. Malın sahibi olmayan kişiye ben neden para ödeyeyim?
E demin ödedim dedin.
Evet.
Mehmet Ali Sezer'e ödedim.
Ha İsrailler ödemedin.
Hayır, niye ödeyeyim yani?
Ha.
Öden, ödenecek pozisyon yok.
Çünkü o, o zaman
Zaten şöyle bir şey var.
E peki o zaman
Telifi de Anna Riyef atmadı. Atamaz çünkü Kültür Bakanlığı'ndan benim her türlü şeyim var yani.
Peki o zaman sen kendi klibinde niye Anna Ref yazdın?
Onaylanmış. Çünkü recording hakları onlarda.
Ha.
Aa, ama o zaman şöyle bir şey yapman gerekiyor. Sen onları tanımıyorum sizi diyorsun ama recording hakları onlarda olduğu için ilk önce bu şeyin, beyefendinin onlara onu açıp o şeyi kazanması lazım, davayı.
Neyi?
Mehmet'in Me
E, benim benim şarkım de, dediği, iddia ettiği şeyi ka- hukuken kazanması lazım.
E şimdi şöyle bir şey var. Ee,
Recording hakkında onda olması lazım.
recording hakları yani şöyle söyleyeyim size. Zaten şarkı Mehmet Ali Sezer'in. Mehmet Ali Sezer'e bunlar neden peki e, telif hakkı için ücret ödemediler?
Onlar direkt açtırmışlar yani.
Onlar, onlar aşırmıştı ama son hali aslında senin de söylediğin hali adamların hali.
Evet.
Güllü'nün hali değil.
Hayır.
Güllü'nün okuduğu hali değil. Sen adamların
Aynısı yani notalarla birleştirilmiş mesam, onayını, bütün her şeyini aldık mesela, aynı notalar. Hepsi aynı nota.
sadece diyorsun şeysi yürümüş.
Hmm.
Neyse.
Metre, metre hızlandırılmış.
Hızlandırılmış yani. Hızlı, hızlı
Ha, aynen sonuçta
Ya burada senin hiçbir suçun yok
Anna Aref değil.
yazıyor.
ya. Burada senin hiçbir suçun,
Yok tabii canım. Aynen.
İşte.
seni bağlayan bir şey yok. YouTube'a sesleniyoruz. Lütfen Çağatay'ın şeyini geri
Aynen, Çağatay'ın klibini geri istiyoruz.
Yok zaten şu an e, Sony Music International falan bütün büyük müzik şirketleri şu an bunlarla ilgileniyor zaten.
istiyoruz. Kaç milyon?
Kaç milyon izlenmeye <laughs> var?
<laughs>
Kaç milyon izlenmeye ulaştı?
Kaç milyon?
Ş- Ya iki yüz on altı milyonda iki yüz kırk milyonda diyorlar ama herhalde.
Evet, şu an.
Ha, şey e, şu an YouTube'da en çok linklerle birleştirilmiş olarak iki yüz doksan üç milyon olarak.
Linkler.
Bu adamcağızların kaç ne kadar?
Peki e,
Onların iki milyon.
ama yüz bin iki yüz bin mi? Neydi? Sen pat, orayı da patlat.
yüz bin iki yüz lira aynen.
<laughs> Şimdi hep biz gidip Anna Aref'e bakıyoruz tabii. Dolayısıyla Anna Aref de Çağatay sayesinde iki milyon tıklanmaya ulaştı. Bundan e, para kazandı mı? Peki bu kadar tıklanmadan iki yüz milyonlar, iki yüz kırk milyonlar.
Tabii ki de.
İyi para kazanıyor musun?
Yani şimdi şöyle bir şey var, konserlerden kazanıyorum.
Ya bunlar tıklandıkça konsere gidiyorlar. Diyor ki bunlar çok tıklanmış, konsere çağıralım diyorlar.
Evet. İyi, güzel. Peki şimdi.